Evet, bildiğiniz gibi Türkiye yeni bir seçim sürecine girmekte. İnşallah 2015 yılı içerisinde yeni bir seçim takvimine başladık ve Haziran ayının 7'sinde, 7 Haziran'da ülkemiz milletvekili genel seçimleri yapılacak ve bu zorlu süreçte ülkemiz tekrar yeni bir inşallah AK Parti iktidarıyla, yeni kadrolarıyla yönetime inşallah devam edecek ve biz bu süreçte ülke olarak, Kahramanmaraş olarak, Afşin olarak milletvekili seçim sürecinde özellikle bu dönemden itibaren bu zorlu dönemde, zorlu yaşam coğrafyasında özellikle Türkiye'nin bulunduğu koşullar, Kahramanmaraş'ın bulunduğu koşullar ve özelde de Afşin'in içinde bulunduğu koşullar dikkate alındığında bu seçimin ülkemiz ve milletimiz için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgu yapmak ihtiyacı duyuyoruz.